3. SINIF TÜRKÇE DERS KİTABI SAYFA 174. Metnimiz arkadaşlar, HÜRKUŞ'LA GÖKLERE ÇIKMAYA HAZIR MISINIZ? Sizler de benim gibi yemyeşil çimenlere uzanıp uçsuz bucaksız masmavi gökyüzünü izlemeyi seviyor musunuz çocuklar? Peki ya zarif kanatlarıyla üstümüzde kuşlar misali süzülen uçakları izlemeyi? Evet, dediğinizi duyar gibiyim. Uçakları ve hatta tüm teknolojik araçları çok seven Aslan'ı ve arkadaşlarını da çok seveceksiniz o halde. Aslan evinde küçük bir atölyeye dönüştürdüğü odasında uçak modelleri çiziyor ve hatta minik ve sevimli robotlar yapıyor. Aslan'ın arkadaşları da en az onun kadar akıllı, meraklı ve sevimliler. Birbirlerine zor zamanlarında hep yardımcı olan bu sıkı dostlar bir de sevimli uçak Hürkuş'la tanışınca tüm kötülüklere karşı mücadele edebilecek güçlü bir takım oluyorlar. Dondurma aşığı ve Kafkas dansı ustası Mehmet, meraklı Zeynep ve her zaman müthiş fikirler olan Eren, şimdi hazırsanız kemerlerinizi bağlayın ve onların havalı macerasına katılın. Kayıp elmasın peşinde. Evet, buradaki kalan bölümü arkadaşlar okumuyorum. Videomuzun süresini uzatmama için lütfen dikkatlice okuyup etkinliklerimizi yapalım. Sayfa 177 birinci etkinlik bulmacamız var. Zanaatçıların veya resim, heykel sanatıyla uğraşanların çalıştığı yer bu nedir arkadaşlar? Atölyedir. Bir numaraya atölye. 2. Tasarlanan ürünün tanıtım veya deneme amacıyla üretilen ilk örneği. 2 numara yukarıdan aşağıya. Maket. 3. Bir neslin kendinden sonra gelen nesle bıraktığı şey miras. 4. İnsanın ihtiyaçlarını karşılama için iyi bir estetik tasarım ile en az maliyetle en yüksek verimlilik ve ile güvenlikte teknoloji ve sistem geliştiren kimse. Evet, bu kimse nedir? Mühendis. Buraya da yazalım. Mühendis. 5. Davranışları çabuk ve kesin olan. Evet, cevval. 6. Yeni bir buluş ortaya koyan, icat eden kimse, bu kişi de mucittir. 6 nerede? Yukarıda. Mucit. 7. Şaşılacak kadar değişik. Şaşılacak kadar değişik nedir arkadaşlar? Müthiş bir şeydir. Evet, müthiş.
8, 8'imiz altta. Çekicilik, biçim, görünüş, durum, konuşma ve davranışlarıyla hoşa giden, beğenilen, cazip. Bu kelimenin dördünü cümlede kullanalım. Dedemden miras kalan tarlaya ceviz ağacı diktik. Mucitlerin icatlarını yarıştırdılar. Genç mühendisler yeteneklerini sergilediler. Yeni yapılacak evlerin maketini gördüm. Sayfa 178. Aslan odasını neye dönüştürdü? Aslan odasını küçük bir atölyeye dönüştürdü. 2. Aslan takım arkadaşları kimlerdir? Aslan takım arkadaşları Mehmet, Eren ve Zeynep'tir. 3. Maceranın ilk filmi nedir? Aslan Hürkuş Kayıp Elmas maceranın ilk filmidir. 4. Aslan'ın ve takımın ikinci görevi nedir? İkinci görev Gökbey'dir. 5. İkinci görevinde takıma yeni katılan üye kimdir? Yeni üye yapay zeka temelli robottur. 6. Gökbey'in halka tanıtılacağı gösteri nerede yapılmıştır? Bu gösteri Kapadokya'da yapılıyor. 7. İlk Türk eğitim uçağımız olan Hürkuş adını nereden almıştır? İlk Türk pilot ve uçak tasarımcılarından olan Vecihi Hürkuş'tan almıştır. Son sorumuz istikbal göklerdedir. Göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamaz sözü kime aittir? Bu söz Mustafa Kemal Atatürk'e aittir. Üçüncü etkinlik. Metnin türünü, konusunu ve ana fikrini yazalım. Metnin türü hikaye, konusu Aslan ve arkadaşlarının dedesinden kalan uçağı bulma ve kurtarma macerasıdır. Metnin ana fikri ülkemizde yapılan icatları korumanın ve onlara sahip çıkmanın önemi. Sayfa 179'a geçtik. Metni olayların 10 sırasına göre anlatalım. Bunu zaten konuşmuştuk. Ülkemizde her yıl düzenlenen Teknofest etkinliklerinde yerli üretimler tanıtılıyor. Bu etkinlikleri izlediğinizde neler hissediyorsunuz? Bu etkinlikleri izlediğimde heyecanlanıyorum, mutlu oluyorum ve gururlanıyorum. C. Siz de dedelerinizin bıraktığı mirastan esinlenip hangi yerli proje içerisinde yer alarak vatanınıza hizmet etmek istersiniz? Ben de yerli proje içerisinde yer almak, vatanıma hizmet etmek isterim. Vecihi Hürkuş ve Nuri Demirağ ile ilgili yaptığınız araştırmada elde ettiğiniz bilgileri sunalım. Vecihi Hürkuş havacılık mühendisidir. Nuri Demirağ ise Türkiye'nin ilk demiryolları müteahhitlerinden, mühendislerinden birisidir. Beşinci etkinlik. Aslan evinde küçük bir atölyeye dönüştürdüğü odasında çizimler yapıyor. Siz de aşağıya gerçekleşmek istediğiniz hayalinizi, kendi hayalinizi arkadaşlar buraya resim olarak yansıtabiliriz. Sayfa 180. Buradaki şiir arkadaşlar yan tarafına dikkatlice yazım ve noktalama işaretlerine dikkat ederek yazalım.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.